Bugün birlikte Selfie Shop'un bu punch kiti ile punch yapacağız. Kitimizin içerisinde punch yapmak için gerekli olan tüm malzemeler var. Punch iğnemize uyumlu kumaşımız, punch iğnemize uyumlu iplerimiz, kasnağımız ve punch iğnemiz. Yanına da en son kasnağımızı koymamız için bir şövale koymuşlar. Bu arada videomuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Yaptığımız punch'ın sökülmemesi için birinci önceliğimiz kumaşımızın ipimizle uyumlu olması. Bunun için de en uygun kumaş etamin kumaşı. Daha ince iğnelerle Amerikan bezi, ham keten kumaş gibi kumaşlarda kullanabilirsiniz. İkinci dikkat etmemiz gereken şey ise kumaşımızı kasnağımızda ne kadar gerdirebiliyorsak o kadar gerdirmeliyiz. Zaten burada ne kadar gerdirdiğimi anlarsınız. Kumaşta katlama izleri vardı, onlar bile yok oldular. Bir diğer dikkat etmemiz gereken şey ise kaliteli bir punch iğnesi seçmemiz. Bizim bugün kullanacağımız punch iğnemizin 4 tane ayarı var ve şu an en uzun ayarını gösteriyorum size. Bu ayarla yapacağımız işlemeler çok daha uzun, pofidik pofidik bir görüntüde olacaktır. Fark ettiyseniz aparatı çevirip diğer kısımlara getirdikçe her defasında iğnemin boyu kısalıyor. İpi seçerkenki en önemli nokta ipimizin iğnemizin içerisinde rahat bir şekilde hareket edebilmesi. Bu yüzden mesela kalın bir ip kullanmak istiyorsunuz ama kullandığınız iğnenizin ucu ince bir iğne. O zaman ipiniz iğnenizin içerisinde rahat hareket edemez. O zaman da punch'ınız otomatik olarak sökülmeye başlar. Bu demek değil ki kalın uçlu iğnelerle her türlü ip kullanılabilir. Kalın uçlu iğneyle de incecik ipi içerisine koyarsanız bu sefer içinde çok hareket ettiği için bu da sıkıntı oluşturacaktır. Şimdi bu bilgilerle birlikte punch'ımızı yapmaya başlayabiliriz. Önce iğnemizin ucunu istediğimiz boyuta getiriyoruz. Ben burada çok uzun bir uç kullanmayacağım. Çünkü yaptığımız işlemede işlemenin arka pofidik olan kısmını değil de öndeki düz kısmını kullanacağız. İpimizi iğnemizden geçirmek için bu elimizdeki teli önce iğnemizin öndeki yuvarlak kısmından, daha sonrasında da iğnemizin iç kısmından geçireceğiz ve arka kısımdan da çıkartacağız. Bu çıkan kısımdan da gördüğümüz gibi ipimizi geçirip telimizi tekrardan dışarı çekeceğiz. Bakın burada da ipimin iğnemin içerisinde ne kadar rahat hareket ettiğini gösteriyorum. Çünkü bu gerçekten çok önemli bir detay. Evet, ipimiz iğnemizin içerisinde rahat hareket etmeli ama kendi başına da rahat hareket etmeli. İp yumağından gelen ip rahat bir şekilde gelmezse yine bu da sökülmelere sebep olacaktır. En üstte de yaptığımız punch'ı yerleştirdikten sonra şimdi yapmaya başlayabiliriz. İğnemizi kumaşa batırdıktan sonra bu ön tarafta kalan ipi arka kısma geçiriyoruz.
Punch yaparken ön yüzü arka yüzü de kullanabiliriz ama biz bu sefer ön yüzeyi kullanacağız. O yüzden de fazlalık ipimizi arkaya atıyoruz. Bundan sonra yaptığımız tek bir şey var. Kumaşımıza iğnemizi batırıyoruz. Çıkarttıktan sonra biraz daha yanından tekrar batırıyoruz. İğnemizin ucundaki ipin de bu kadar uzun olmaması gerekiyor. Eğer bu kadar uzun kalırsa arka kısmından ipi çekiyoruz ve iğnemizin ucunun yine kumaşı öpmesini sağlıyoruz. Normalde punch yaparken bu kadar yavaş yapmanıza gerek yok ama ben sizin her şeyi iyi bir şekilde görebilmeniz için yavaş yavaş göstereceğim. Köşe kısımlara geldiğinizde iğnenizi de döndürebilirsiniz, kasnağınızı da döndürebilirsiniz. Ama ben kasnağımı döndürüp o şekilde devam etmeyi tercih ediyorum. Ve fark ettiyseniz hangi yöne yaparsak yapalım, iğnemizin bu kesik, eğik kısmı her zaman kumaşı öper şekilde oluyor. Ben burada bilerek ipimde bir bombe verdim. Mesela bir işleme yaptınız ve bu bombeyi verdikten sonra fark etmeden devam ettiğinizi düşünün. Tekrardan sökmek istemiyorsunuz. Çünkü bayağı bir ilerlemişsiniz. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Şimdi size bunu göstereceğim. Bu arada işlemimizin arka kısmındaki pofidik görüntü de bu şekilde oluyor. Dokulu görüntüler vermek istiyorsanız bu yüzeyi de kullanabilirsiniz. Şimdi konumuza dönecek olursak önde kalan bombeyi nasıl düzelteceğiz? Bu arkada önde kalan bombenin ipini buluyoruz ve buradan çekiyoruz. Bunu niye gösteriyorum? Çünkü punch çabuk sökülür diye bir algı var. Aslında dikkat ettiğimizde, tekniğini bildiğimizde kendileri ipleri çekiştirsek bile çok da kolay sökülmüyorlar.
Burada ilk işlememiz bitti. İğnemizi daha kumaşımızdan çıkartmadan arka yüzeydeyken buradaki ipimizi kesiyoruz. Daha sonrasında da iğnemizi kumaştan çıkartıyoruz. Burada yaptığım farklı bir şey olana kadar yaptığım her şeyi hızlı bir şekilde şimdi size göstereceğim. Burada iğnemin ucunu en kısa noktaya getiriyorum. Sıradaki işlemimi o şekilde yapacağım. Bu şekilde siz de işlemenin arka kısmında iplerin daha uzun ve daha kısa şekilde nasıl gözüktüğünü görebileceksiniz. Evet, şimdi burada bakın antrasit tonundaki işlemem bir tık daha kısa oldu ipleri. Ama mavi ve sarı tonundaki işlemelerimin ipleri bir tık daha uzun oldular. Hatta iğnemin ucunu daha da uzun bıraksaydım işlemelerim çok çok daha uzun olacaktı. Şimdi burada yapacağımız şekil biraz daha farklı. Aslında tamamen aynı tekniği kullanıyoruz ama bir iki defa ortaya batacağız sarı kısımlar için. Sonra da beyaz renkle etrafından dolanıp aslında bir papatya elde edeceğiz.
En sonunda da kadife ip kullanıyoruz. Ben daha önceden hiç kadife ip kullanmadığım için acaba dedim sökülür mü, güzel gözükür mü ama gerçekten çok güzel oldu ve işlemesi de çok kolaydı. Sadece ipi en başta arkaya geçirirken ipin üzerindeki dokular çıkıyor. Bundan sakın korkmayın, daha sonrasında hiçbir şekilde sıkıntı olmuyor. Şimdi yaptığımız punch nakışı tamamen bitti. Kumaşı etrafından keseceğiz ve daha sonrasında da yine kitimizin içerisinden çıkan iğne ve iplerle dikeceğiz ki kötü bir görüntü oluşmasın. İplerinizin üzerine ekstra tutkallayabilirsiniz ama ben böyle yastık gibi sürekli elimin altında olan bir ürün olmayacağı için tutkallamaya gerek görmedim. Son olarak mini şövalyemin üstüne de koyuyorum ve çok güzel oldu. Siz nasıl buldunuz?